Saat ondu, almadılar içeri. Lambalarda çok takıldım. Bir suçum var mı yani? Tolerans tanımaları lazım. Keyfi kalmadı ki, parkta oturmadık ki, lambalarda takıldık. Yazık, günah yani bu kadar.
Tam onda.
Tam onda mı? Sınav onu on beş geçe de giriş onda değil mi?
Arabam terminalin orada arıza yaptı. Buraya kadar geldim. Burada da kaldım.
Son dakika sınava girecek varsa koşun. Belki alırlar. Ya Kemal, ya alıverin ya. Kemal, al abi ya. Kemal,
Koş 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 kızım koş. Buradan bağıralım alın diye.
Sor bakayım. Almadılar mı içeri? Neden?
otuz saniyeyle geç kaldım.
iki dakikayla geç kaldım diye almadılar.
Dışarıdan geldiler, hepsini alırlar. Mersin'den geliyorlar.
Ne kadar geç kaldınız herhalde, değil mi?
Evet. Geç kaldılar. Mersin'den sınav için geldiler. İki dakika, üç dakika için alınmaz mı ya anne? Dışarıdan alsalar alırlar içeriye.